Merhaba, bugün Delete Face komutunu inceleyeceğiz. Bu komutu daha rahat inceleyebilmek için ben bir base tasarım yaptım. Şimdi bunun üstüne bu komutu kullanacağımız unsurları çizelim. Rastgele bir üçgen çiziyorum. Bunun ölçeklendirmesini yapalım. Finish diyorum. Extrude'a basıyorum. Sağ tıkla onayladım. Perspektif baktım. Ve 20 milimetrelik bir katı oluşturdum. Bu katının üstüne chamfer ekleyebilirim. Yüzeyimi seçtim, onayladım. Chamfer gelmesini istediğim kenarlarını seçiyorum. Şimdi birkaç tane de hole çizelim. İzometrik standartında metrik 10 ve 15 milimetrelik deliklerimiz olsun. Ve ölçeklendirmemizi yapalım. Şimdi aynı şekilde Delete Face'in altında bulunan başka bir komutu incelemek için bir bölge çizeceğim ve bunu katla çıkartacağım. Yine sketch'imi açıyorum. Ve bu sefer böyle bir bölge yapalım. Yine 25 milime 25 milimetre olsun. Kenarlardan uzaklığımız 15'e 10 milimetre olsun. Onaylıyorum. Extrude komutuma tıklıyorum. Ve cut seçeneğimi seçiyorum. Sketch'imi seçtikten sonra 12 milimetrelik bir boşluk yarattım. Daha rahat görebilmek için sketch'i gizliyorum. Round komutumu elime alıyorum.
Ve iç tarafına filletlerimi ekliyorum. Onaylayıp komutumu bitiriyorum. Aynı şekilde bu kenara da bir tane fillet bırakıyorum. Şimdi Delete Faces komutunun altındaki Faces komutunu seçtim. Bir unsur seçeceğim. Unsuru seçerken hata yapmamak istiyorsak unsur ağacından seçmemiz daha faydalı olacaktır. Burada bu katıyı oluştururken bir extrude işlemi ve chamfer işlemi yapmıştık. Sağ tıkla onaylıyorum. Ve gördüğünüz üzere buradaki unsurum Delete Face komutunun altında yok oldu. Dilersen bunu buradan Suppress seçeneğine basıp geri getirebilirim. Aynı şekilde bölgeleri silebilirim. Burada Chain seçeneğim seçiliyken kenarlarımı seçiyorum. Sağ tıkla onaylıyorum ve yüzümü seçiyorum. Zaten neresine sileceğini kendisi ön izliyor. Preview'a tıklıyorum ve gördüğünüz üzere seçtiğim bölgeyi şeklinden kaldırmış oldu. Dilersem Hole da seçebilirim. Direkt deliğimi seçiyorum. Sağ tıkla onaylıyorum ve işlemim bitiyor. Aynı şekilde filletleri de kaldırabiliyorum. Bu filletimi seçtim. Sağ tıkla onayladım. Ve buradan unsur ağacında da göreceğiniz üzere kaldırıldığını gördüm. Dilersem hole komutumu geri getireyim. Ve resize hole komutuna bakalım. Deliğimi seçiyorum. Deliğin değişikliğe uğrayacak. Devam etmek istiyor musun diyor. Evet diyorum. Sağ tıkla onaylıyorum. Ve istediğim standartı seçip buradan yeni delik çapımı belirliyorum. Verdiğim delik çapı biraz fazla büyük olduğu için bunu elle girmeyi tercih ediyorum. 15 mm yapıyorum. Ve deliğim 15 mm'ye güncelleniyor. Aynı şekilde dilersem az önce delete yaptığım round'umu geri getirdim ve burada resize round yaparak buradaki fillet'imin yeni çapını 10 mm olarak güncelleyebilirim. Delete face ve resize komutlarımızın kullanımı bu şekildeydi.